Batman Üniversitesi olarak nitelikli eğitimle nitelikli istihdam projesini hayata geçiriyoruz. DİKA projesi, DİKA ile ortak yürütmekte olduğumuz bir proje. Batman kalkınmakta olan çok büyük bir genç nüfusa sahip olan bir il. Bu çerçevede ilimizdeki işsizliğin önüne de geçebilmek için üniversite olarak elimizi taşın altına koyuyoruz. Tekstil, mobilya teknolojileri, metal teknolojileri alanında 960 tane gencimize nitelikli eğitim verip nitelikli istihdam elde etmelerinin önünü açmaya çalışıyoruz. Bu çerçevede diğer partnerlerimiz bizlere de destek oluyorlar. Tekstil Sanayici İş Adamları Derneği Batman'da bu çerçevede nitelikli eğitim ile nitelikli istihdam Batman Üniversitesi'nin projesi kapsamında eğitim alan tekstil elemanlarına iş vereceklerini ifade ettiler. Yine keza bu çerçevede Batman İşkur Müdürlüğü masa başı eğitimlerinin ve atölye başı eğitimlerinin bu çerçevede bu proje kapsamında eğitim alan kişilere öncelik vereceğini ifade ettiler. Yılın sonunda bu projenin bitimiyle birlikte 960 tane gencimizin istihdam ordusuna katılmasını hedefliyoruz. Kayıtlarımız başladı. Batman Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi ile irtibata geçilmesi durumunda alınan gerekli bilgilerle bu çerçevede bu projede yer almak isteyen katılımcılarımız, gençlerimiz yer alıp yarının öbür günün kadrosuna, işlerine dahil olabilirler.